Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerleyiz. Aşkım yine işte. <laughs> İnanmazsınız, yine işe gitti. Ben de evdeyim. Akşam misafirlerimiz var. Yani misafir dediğim yabancı değil aslında. Tuğba'cımla Caner'cim gelecek. Onlar için böyle birkaç hazırlık yapacağım. Onları göstereceğim size. Bir de bugün markete gittim. İşte bu hani peynir falan alınan yer var ya, şarküteri oluyor. Şarküteriden süt aldım. İlk defa yoğurt yapacağım kendim. Normalde süt hiç sevmem, içemem de, ne bileyim bulaşığını bile yıkayamam, elimi süremem. Aklıma geldi, aşkım da söylemişti kendimiz mi yapsak artık yoğurdumuzu falan diye. Çünkü aşkım çok fazla yoğurt yiyor. Ben de görmüşken alayım dedim. Kaynattım sütü, anneme sordum. Kaynattıktan sonra mayasını da birazdan mayalayacağım yoğurdumu. Soğumasını bekliyorum sütün. Hiç yapmadım daha önce. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Acemi şansı, belki güzel olur ya da çok kötü olur, bilmiyorum. Ama bulaşıklarını ben yıkamayacağım. Onları oraya koydum. Aşkım geldiğinde yıkayacak. Çünkü elimin kokusu sindi mi çok tiksiniyorum. Hiç sevmiyorum. <laughs> Bir kahve yapalım. Şuradan bu kez yüzümü kapatmadan fincanlarımı alayım. Kahvemi de koyayım. Şuradan. Bu tuzmuş. Bu kahve. Bir adet de kaşık alayım. Evet. Bir adet kahve. <laughs> Kahve bilmeyenler için. Şuradan biraz da su alayım. Tencerem lavabonun içinde duruyor. Sütü kaynattığım tencere. Aşkım geldiğinde canım kocam yakacak. Küçükken hiçbir şey yemezmişim. Süt içermişim. Şimdi de sütten böyle tiksinir oldum. Hiç sevmiyorum yani sütün kokusu, böyle kaymağı falan. Hiçbirine tahammülüm yok. O yüzden tek sevmediğim şey bu hayatta. Onun dışında hiç sevmediğim bir şey yok. Hava da sabahtan böyle çok güzeldi. Öğleden sonra rüzgar çıktı böyle. İki makine çamaşır yıkadım. Onları balkona serdim. Kurumalarını bekliyorum. Onlar kuruyana kadar da bir yorgunluk kahvesi içeyim dedim. Odada değişiklik yaptım. Şöyle salondaki odada değişiklik yaptım. Koltukların yerlerini değiştirdim. Sebebi de şuydu. Aslında konum olarak koltukların yerinden çok memnundum. Televizyon izlerken çok rahat ediyorduk. Ama kalorifer peteklerinin önünü iki koltukta işgal ediyordu. Odada yeterli sıcaklık sağlayamıyorduk. Hani diğer odalara göre daha serin oluyordu o oda. En azından dedim peteğin birinin önünü açayım. Daha rahat olur. Bakalım bir de böyle deneyelim. Umarım odayı ısıtabiliriz.
Aslında güneş görüyor ama yeterince sıcak olmuyor. Akşamları özellikle soğuk oluyor o da. Bir de gelecek olan arkadaşlarımızın bebişleri var. Hasta olmasın gelmişken bebiş. Onu da düşünelim. Kahvem oldu. Of of of, çok güzel koktu. Bu arada artık sınavlarım da başladı. Önümüzdeki günlerde sınavlarım var. Umarım derslerimin hepsinden geçerim. Kahvemi yaptım. Ben kahvemi içeyim. Ondan sonra mutfakta işlerimize devam edelim. Size de birkaç parça bir şey göstereyim. Evet arkadaşlar, söylemiştim size hazırlık yapacağım diye. Ne yapacağım hazırlık? Kısır yapacağım. Bir de sigara böreği yapacağım onun yanında. Kısır için soğan doğradım. Soğan acısına hiç dayanamıyorum. Daha önce bazı ablalar, arkadaşlar şey demişler, işte suyun içine koy soğanı falan diye. Koydum ama yine de bir etki etmedi. Öncesinde koymama rağmen yine de <laughs> gözlerim çok yandı. Hüngür hüngür ağladım. Şimdi onları koydum, kavruluyor. Bulgurumu ıslattım. Üzerini de kapattım. Bu esnada da yoğurdumu mayaladım. Size de göstereyim. Hiç hayatımda yoğurt yapmamış biri olarak <laughs> size de göstereyim. Şöyle şurada uyuyor şu an. Sardım onu bebekler gibi. Uyanmasını bekliyorum. Öyle yani. <laughs> Ama soğan beni mahvetti vallahi. Kokusu falan. Yani inanılmaz acıymış ya. Bazı soğan hiç koku, hani böyle nasıl desem acı acı olmuyor. Bazısı da çok acı oluyor. Etkisine hala pişerken bile şu an etki gösteriyor soğan bana. Yavaştan da sigara böreği malzemelerimi çıkarayım. Onları hem saralım hem sohbet edelim sizle. Evet arkadaşlar, umarım açım çok güzeldir. Şimdi böyle ben yufka aldım hazır. Dediğim gibi süt aldığım yerden aldım bunu da. Hemen böyle hepimize yetecek kadar birkaç tane sigara böreği saracağım. Fazlasını da sonra şey yaparız, buzluğa koyarız. Onları da sararım ben daha sonra. Şimdi şöyle iki parçayı böleyim. Sonra da iç harcını hazırlayalım birlikte. Çok tazecikmiş var ya. Korkuyorum tutarken. Bir yandan da kısırım için soğan kavuruyorum orada. O da oluyor. Ben şöyle iki kat yapıyorum. Çok birebir olmasına gerek yok. Hemen hızlıca. En kolay şey misafir geleceği zaman. Hem pratik hem de çok lezzetli oluyor. Yani ben çok seviyorum. Umarım herkes de benim kadar seviyordur. Gözlerim hala yanıyor. Çok fena şekilde.
Şöyle eşit parçalara bölmeye çalışıyorum. Tam eşit olmasa da önemli değil o kadar. Zaten şuradaki çok büyük oldu. Böyle üst üste koyalım. Böyle çiğ çiğ bunu yemeye de bayılırım ben. Mükemmel oluyor tadı. Şimdi ben şöyle tatlı lor almıştım. Açayım onu. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli. Geçenlerde denemiştim. Oradan biliyorum. Yani ben bunun yarısını koyacağım. Çünkü hepsini kullanamayabiliriz. Gerçi kalırsa da sonra başka börek yaptığımda onun içine ekliyorum buzluğa atıp. Hemen hazır oluyor. Hop. Şöyle yarısını ayırayım. Bunları böyle çatalla ezeceğim. İçine azıcık tuz, karabiber. Bir de maydanoz koyacağım. Maydanozumu da göstereyim size. Çatalla ezeyim de her yere eşit olsun. Şuradan karabiber şurada. Pardon, masanın üstünde. Tuzluk ve karabiberlik alayım. Karabiberlerin de içi pek akmıyor. Nemleniyor herhalde. Aslında ev sıcak. Ama nedense nemleniyor hala daha. Buna rağmen. Şöyle hemen tuz da atayım hızlıca. Ocağımı da şuradan kısayım. <laughs> Mutfağın böyle yakın olması çok iyi. Bu arada bu maydanozları ben yazın evimin bahçesinden toplamıştım. Yıkadım. Sonra hepsini doğradım. Böyle bir kaba koydum. Buzluğa attım. Böyle her şeyin içine çıkarıp hemen böyle bir tutam ne kullanacaksam hem yaz maydanozu hem de taze kendimizin yetiştirdiği gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Annem sağ olsun. Hemen hızlıca bunları saralım. Sonra kısırımızın malzemelerini doğrayalım birlikte. Şuraya da su koymuştum. Suya da ucunu batıralım. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şuradan göstereyim. Sigara böreklerimin hepsini sardım. Bunlar misafirlerimiz geldiğinde kızartacağım. Sıcak sıcak olsun, daha güzel olur. Kısırım için de böyle salça kavurmuştum. Onu da hemen şu bulgurumun içine atayım, karıştırayım. Sonra malzemelerimi doğrayayım. Hepsi birbirine karışsın.
Soğusun tabii ben bunu yapana kadar. Çünkü yeşilliklerim ölmesin içinde. Böyle iyice karıştırıyorum. Daha sonra baharatını falan, ekşisini, limonunu, zeytinyağını koyacağım. Bunu böyle dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi malzemelerimi doğrayayım. İlk maydanozlarımdan başlayayım. Bunlar da yine Seferihisar'da, annemlerin oradan, evin bahçesinden. Bu kabımın içerisine koyayım bunları. Ben yeşillikli çok seviyorum. Marul koymuyorum ama ertesi güne kaldığında marul çok dayanmıyor. Bunları da böyle üstüne koyuyorum. Şimdi bir de yeşil biberim var. Burasını çekirdekli olduğu için içini temizleyince hemen kırılıyor. O yüzden orasını kendime yemekte salata yapacağım. Onun içine koyarım kalanını. Bunun da aynı şekilde. Şöyle. Şimdi ben şöyle bir salatalık turşusu aldım küçük. Onlardan biraz doğrayacağım içine. Bu suyunu da mutlaka kısırın içine koyuyorum ben. Çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Tabii siz ne düşünürsünüz bilemeyeceğim. Hepsini bunun içine koyuyorum. Evet, en son bütün malzemelerimi karıştırdıktan sonra tekrar size gösteririm. Evet arkadaşlar, misafirlerimiz aradı, yola çıkmışlar, gelmek üzereler. Biz de onlar gelene kadar hemen sigara böreklerimizi pişirelim istedik. Aşkım da işten geldi. Şöyle yanmasınlar diye hızlı hızlı çevirmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi misafirlerimizi gönderdik. Lakin doymadık aşkımla tabii ki. Klasik her zamanki olduğu gibi yine yiyeceğiz arkasından.
Bu gece de <laughs> gömüyoruz.
Ortalığı toparladık arkadaşlar. Birazcık şöyle bir ortalığı toparladık hızlıca. Ondan sonra dedik ki aşkım sanki bir açlık hissi bizde doymamazlık olmuş. Biz de dedik bir daha yiyelim dedik hemen. Bir daha yiyelim dedik. Ondan sonra böyle bir sunumante, kısırante, sigara börekente. Böyle bir de turşumuz da bak var. Turşumuzu da koymuş bizim çılgın. Arkadaşlar gece gece yine kalorimizden eksik kalmayacağız.
Gömüyoruz.
Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için
Teşekkür ederiz.
kendinize iyi bakın arkadaşlar ve
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.